Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisiniz ve keyfiniz de yerindedir. Hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyelim. Epey de sıçradı yani herhalde. Kısmetiniz bol bu aralar. Evet, ne zamandır atmaya çalışıp bir türlü atamadığınız bir yükü atacaksınız üstünüzden bugünlerde. Bu bir sorumluluk olabilir, bir borç olabilir, böyle maddi bir yükümlülük olabilir. Veya hani taşıdığınız bir emanet, sizde kalması gereken bir emanet olabilir. Sahibine verip rahatlamış olabilirsiniz. Kıymetli bir şeyse, sizi tedirgin ediyorsa taşımak. Böyle bir şey yani uzun zaman taşımak zorunda kalmışsınız ama şimdi kurtuluyorsunuz artık. Verip kurtulacaksınız bundan. Bir dostunuzdan öğrendiğiniz bir şey sizi çok şaşırtacak. Çok enteresan bir şey öğreneceksiniz ve muhtemelen bir başkasıyla ilgili, yine bir dostunuzla ilgili bir şey olabilir bu. Ona söylemeden, hissettirmeden de yardım etmeye çalışacaksınız iki kişi. Yani size haberi veren kişiyle birlikte diğer üçüncü kişi için bir şey yapmaya çalışacaksınız ona hissettirmeden. 5 vakte kadar bir yolculuk görünüyor. İki kişi çıkacaksınız. Yani birisinin arkasından gidiyorsunuz daha doğrusu. Belki o kişi daha önceden gitmiş olabilir. Şimdi peşine siz de gidecek olabilirsiniz 5 vakte kadar. Değilse ikiniz beraber çıkacaksınız. Yolunuz güzel, yolunuz açık, çok uzun bir yol değil yani ama gideceğiniz yerde de sizi karşılayacak büyük bir şey var. Çok uzun bir yol olmamasına rağmen ucunda çok büyük bir şey var yani işin ucunda. Elde edeceğiniz büyük bir kazanç. Sanki hani bu kadar kısa bir yol teperek elde edilmeyecek kadar aslında hani şey olur ya böyle dağın zirvesine kadar yüksekse manzara o kadar güzel olur ya, ne kadar uzun yol tepersen o kadar güzel bir yere ulaşırsın gibi. Burada o kadar hani uzun ve meşakkatli bir yol olmamasına rağmen elde edeceğiniz şey büyük bir şey gibi görünüyor. Evet, bir soru işaretiniz var. Ya enteresan, şimdi emin olamadım ama büyük ihtimal belki de bazılarınız için öyledir. O yüzden emin olamamışımdır. Bazılarınız için başka türlüdür. Bu soru işareti kendinizle ilgili. Yani kendi kendinizi çek edip böyle kendi kendinizle ilgili hani en derininizde acaba şöyle mi diye böyle sorup henüz cevap alamadığınız bir soru. Kuyunun dibine taş atar gibi böyle kendi içinizde dipsiz bir yere bir soru yöneltmişsiniz. Cevap Henüz gelmiyor, yani çok derin bir yerde soru. O yüzden cevabın gelmesi zaman alıyor. Tıpkı o kuyu ne kadar derinse attığınız taşın çıkaracağı ses o kadar geç gelir ya. Öyle bir şey kendinizle ilgili bir soru işareti gibi geliyor. Bazılarınız için belki başkalarıyla ilgili olabilir ama bence büyük çoğunuz için kendinizle ilgili bir soru işareti ve atmışsınız taşı kuyuya, ses gelmiyor. Bekliyorsunuz tedirginlikle. Niye ses gelmiyor? Bu evet mi demek? Cevap vermedi. Bak, evet mi demek? Ben kendimle ilgili bir soru sordum kendi içime. Karşı koymuyor. Nasıl böyle bir şey sorarsın demiyor. Demek ki doğru mu acaba falan diye böyle kendi kendinizden kaygılandığınız bir durum oluşturmuş burada. Öyle görünüyor yani. Aslında dediğim gibi çok derin olduğu için cevabın gelmesinin de alacağı bir zaman var yani. Size büyüteçle bakan birisi var. Sizi böyle incelenecek bir tuhaf bir şey gibi inceliyor. Yani onun araştırma alanısınız. <laughs> O derece dikkatli. Gerçekten böyle elinde büyüteç dayamış gözüne sizi böyle izliyor. En ufak detayına kadar ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, ağzınızdan çıkan en küçük sözcüğe kadar bütün dikkatini size vermiş. Yani <laughs> ruh hastası diyeceğim. <laughs> Ruh hastası gibi sizi izleyen birisi <laughs> var. Bu ne ilgi? Yani bu ne ilgi? Böyle bu kadar mikroskopla inceler gibi. Enteresan bir ilgisi var bir insanın size. Burada bir saplantı söz konusu olabilir. Hastalıklı bir ilgi bu. Yani bir insan bir insanla herhangi bir şey için ilgilenebilir. İlgisini çektiği için, onu sevdiği için ilgilenebilir, yaptığı işleri beğendiği için ilgilenebilir ama bu derece dikkatle incelemek, burada bir şey var. Yani bir hastalık derecesinde bir inceleme var. Kimse bu çevrenizde böyle sizi bu kadar dikkatli inceleyen, yani zaten ayırt etmek de zor değildir, o insanı edersiniz. En ufak bir değişikliği fark eder sizdeki. Ya da söylediğiniz en ufak bir konuyu bile önemser. Sonraki gördüğünüzde onu dikkate aldığını ve o yönde hareket ettiğini görürsünüz. Böyle bir şey. Şimdi kimse bu farkında değilseniz de fark etmek için ufak oyunlar yapabilirsiniz. Küçücük bir değişiklik yapın kendinizle ilgili. Hemen ilk o fark edecektir. Yani üstünüzdeki, başınızdaki ya da saçınızdaki milimlik bir kısalmayı bile.
2 gram kilo alsanız hemen fark eder gibi gibi. Küçücük şeyleri bile fark edecek kadar sizinle ilgili dikkatli ve odağını size vermiş kişiden uzak durun. Onu tespit ettikten sonra eğer bilmiyorsanız. Çünkü dediğim gibi hastalıklı bir ilgi bu. Mümkün mertebe bağları koparın. Yani o şey yapıyorsa da talep ediyorsa da o yanaşıyorsa da siz yanaşmayın. Siz mümkün mertebe uzak durun. Ben iyi görmüyorum açıkçası. Güzel bir haberiniz var. Bir resmi daireden gelecek muhtemelen. Bir sonuç, bir ehliyet, bir diploma, böyle bir şey olabilir. Bir mahkeme kağıdı temiz. Güzel yani, güzel haber gelecek. Bu haberin ardından bir de gelen bir kişi daha var. Bu haberden sonraki bir döneme tekabül ediyor. Çok sonra değil yani, bu haber geliyor. Sonraki bir hafta içinde de diyelim. Bir insan geliyor uzaktan. Gelen kişinin gelişine çok sevineceksiniz. Bu orta yaşlarda bir erkek olarak görünüyor. Geliyor ve arkasından da onun arkasından bir haber daha geliyor. Yani o haberi getiren de o. Böyle peşinde sürükler gibi, sanki böyle bir hayvanı tasmasından tutmuş çeke çeke getirir gibi peşinde güzel bir haber getiriyor yani. Bir dört yol ağzına gelmişsiniz. Artık öyle bir şey ki tam böyle net, yani yönler net, böyle kuzey, doğu, batı, güney. Böyle bir dört yol ağzındasınız. Burada artık yönünüzü, niteliğinizi belirteceksiniz. Yani böyle bir karar vereceksiniz. Bu herhangi bir nasıl diyeyim, mesela işle ilgili bir kararsızlık yaşarsınız. Şu işimi yapayım, bu işimi yapayım falan. İkisi arasında çok da şey yoktur. İkisi de iştir. İkisi de benzer işlerdir. Üç aşağı beş yukarı. Ya çok fark yoktur yani. Ama burada öyle bir şey değil. Burada birini seçtiğinizde diğer üçünü reddetmek demek. Yani benzerlik yok. Tamamen farklı yönler, dört farklı yön, dört farklı iklim burada yani seçeceğiniz. Böyle bir dört yol ağzına gelmişsiniz ki mümkün değil yani üçünden vazgeçeceksiniz. Mümkün değil ikisini aynı anda idare etmek falan. Hani biraz doğuya gideyim sonra gelir batıya da giderim falan, öyle bir şey yok. Burada tarafınızı belli edeceksiniz, seçiminizi yapacaksınız ve artık tamam ben bu yönde ilerleyeceğim deyip diğer üçünü hiçbir şekilde aklınızda soru işareti kalmayacak şekilde onlardan vazgeçeceksiniz. Dolayısıyla böyle bir karar vermek zordur.
Birini seçmek yerine üçünü elemek daha kolay olabilir. Yani anlatabildim umarım. Bana kalırsa en istemediğiniz, en az sizi heyecanlandıran iki seçeneği hemen eleyerek başlayabilirsiniz böyle bir şeyde kaldığınızda. Bazılarınız artık böyle önemli bir hayata atılacağı önemli bir noktaya gelmiş olabilir. Eğitim hayatınız bitiyor ve bir branş seçip mesela iş hayatına girecek böyle bir süreçte olabilirsiniz. Yani bu dört yön böyle bir şey olabilir. Ama dediğim gibi çok net bir karar vermeniz gerekiyor burada. Bir evlilik haberi duyacaksınız. Yakın çevrenizden birisi, ya aileniz ya çok yakın arkadaşınızdan birisi yani. Birinin evleneceğini duyacaksınız. Güzel haber alacaksınız ve bu kişinin yanında olmanız gerekecek. Yani haberi aldığınız andan itibaren o düğün gerçekleşip bitinceye kadar o kişinin yanında olacaksınız. Nedimesi gibi böyle hani her işine koşturacaksınız diyeyim yani o derece hani düğün sizin. Öyle sahipleneceğiniz, öyle o kişinin yanında olmanız gerekecek. Hem sevineceksiniz hem de ama yorucu da bir şey olacak yani. M harfi, Manisa'nın M'si isminin baş harfi olan bir kişi var. Bir erkek bu. Yani bu erkekten dolayı diyeyim, siz iki şey arasında kalacaksınız. Yani ya iki insan arasında ya iki durum arasında bırakacak sizi ve denge tutturmak çok zor olacak. Bu kişi de buna sebep olacak. Yani bu M harfli kişi sizi biraz zora sokacak yani açıkçası. Başta biraz böyle kızabilirsiniz, ona sövebilirsiniz. Sizi bu duruma soktuğu için iki şey arasında böyle iki ateş arasında bıraktı beni gibisinden tepki verebilirsiniz ama sonradan diyeceksiniz ki yani çok iyi oldu. Beni böyle iki ateş arasında bıraktı ama ben ateş üstünde yürümeyi öğrendim bak onun sayesinde gibi. Böyle çok gerçekten zor bir durumda bırakacak sizi. Hani yaptığı şeyi aklamak değil benim burada söylediğim, kastettiğim. Zor bir durumda bırakacak ama bu aynı zamanda dediğim gibi sizi sonra nice zor durumlar karşısında onlar ne ki canım çocuk oyuncağı diyecek kadar da pişirecek yani bu anlamda da işinize yarayacak. O yüzden sonradan geri dönüp dönüp bu kişiye hep diyeceksiniz ki yani bazen olur ya mesela ailemize hep kızdığımız, eleştirdiğimiz bir konuda dönüp dönüp deriz ki ya iyi ki de beni böyle yetiştirmişler. Bu sayede bak hani şimdi hayatta hiç şu konuda zorlanmıyorum deyip böyle teşekkür etmeyi de bildiğimiz noktalar vardır ya, siz de öyle bir şey yaşayacaksınız o kişiye karşı. Ama bugün evet sizi iki şey arasında bırakacak ve zor durumda bırakacak yani.
Evet, böyle dimdik, yani neredeyse dimdik böyle asansör gibi çıkan bir yokuş var. Yani öyle bir yokuş ki hani böyle ya gerçekten asansör gibi dimdik, yani dağ keçisinin anca tırmanacağı türden, yani eğimi çok az bir yokuş var. Böyle bir yokuşun tepesinde ama böyle en üst tarafta böyle mantarlar bir sürü, yani böyle mantar, bolluk bereket zaten biliyorsunuz. Siz böyle bir yamacın alt tarafında çıkmışsınız henüz. Yani o dikle o dimdik dağ keçisi gibi oraya çıkmayı başarırsanız müthiş bir bolluğa, berekete ulaşacaksınız. Ama iş ki oraya çıkabilmek, yani hakikaten böyle düz duvara tırmanmak gibi bir şey bu. Ve o yol üstünde de yani o dik yol çıkıyor dedim ya, orada böyle B ve M harfleri var. Bursa'nın B'si, Manisa'nın M'si. B, M harfleri, yani sizi oraya çıkaracak yolun üstünde yapı taşları bunlar. Belki size yardımcı olacak insanların adında olabilir. O tepedeki bolluk berekete ulaşmanıza vesile olacak aracın adında olabilir. Bilmiyorum yani. B ve M harfleri var. Hatta bir de hatta S harf, S mi Ş mi emin değilim. S veya Ş harfi de var. B, M veya S, Ş'den bir tanesi. Bunlar yol üstünde çıkmış ama ulaşırsanız, eğer oraya çıkmayı başarırsanız tepede çok güzel bolluk bereket kaynıyor. Yani kolay kolay bir daha inmek istemeyeceğiniz bir yer olarak da görünüyor. Evet, Y harfi, Yozgat'ın Y'si, bu kişi size güzel bir haber verecek. İsminin başında da olabilir, ortasında da olabilir Y harfi. 4 vakte kadar bir haber veriyor size. Verdiği haber sayesinde iki şey birden düzelteceksiniz. İki işi birden yoluna sokacaksınız. O yüzden bu kişi de böyle güzel haber veriyor diyelim. Yani neyle ilgilidir bilemiyorum ama iki şeyi birden yola sokmanıza neden olacak verdiği haber. Ya bir düşmanınız var. Yani düşman da demeyeyim ama böyle hasetlik eden birisi var. Yani yakın çevrenizde, sizin ortamınızda, yani sizinle aynı ortamda böyle çok hani yüz yüze çalışıyorsunuz yani. Bir aradasınız ama buna rağmen karşılıklı yüz yüze aynı masada oturur aynı işi yaparken sanki masanın altında onun ayakları başka tarafa dönük. Yani aslında sizi Size yönelik gibi dururken aslında size yönelik değil yani. Yüzünü size dönmüş gibi görünse de aslında size sırtını dönmüş bu kişi. Hani mana açısından başka yani mana aleminde yüzü size dönük bir kişi değil. Fakat ayırt etmek de çok zor. Yani içten görünüyor, şey görünüyor. O yüzden ayırt etmeniz de zor. Bu kişiye karşı yani ne yapıp edip o tavrını hani gerçekte sizinle aynı tarafta olmadığını bilip size sırt çevirmiş olduğunu bilip sizin de ona göre davranmanız lazım yani. Çünkü siz hala ona dönüksünüz yani aslında sizin de sırt dönmeniz gerekiyor. Evet, böyle bir güç hayvanı çıkmış, aslan, kaplan benzeri bir yaratık güç sembolü olarak sizin arkanızda çıkmış. Böyle bir şeyin gücünü alıyorsunuz arkanıza. Böyle tanımlayacağınız birisi var mı hayatınızda? Aslan gibi, kaplan gibi hani işte ne bileyim benim aslan babam ya da aslan abim falan. Yani böyle yiğit tanıdığınız, bu özellikleri kendisine atfettiğiniz bir insan var mı? Özellikle akrabalık bağınız olan bir kişi. Bu kişinin desteğini arkanıza alacaksınız. Maddi veya manevi destek görebilirsiniz bu kişiden. Onun gücünü arkanıza aldığınızda da daha yolunuzda hızlanacaksınız. Çünkü arkanızda onun olduğunu bilmek, yani yolda eğer benim arkamdan bir aslan ya da kaplan yürüyorsa ben karşıdan gelen herkesin, kaçışanların benden kaçıştığını zannederim, değil mi? Yani öyle zannetmesem de bir şekilde kaçışıyorlardır yani arkamdakinden dolayı da olsa. Ve bu durumu kendi çıkarıma kullanırım. Sizde de böyle bir durum söz konusu olacak. Yani bunu çok güzel kullanacaksınız. Karşınıza çıkan şeylerin nasıl önünüzde patır patır engellerin devrildiğini, yolunuzun açıldığını o arkanıza aldığınız kişinin gücü sayesinde göreceksiniz ve bu sizi yolunuzda hızlandıracak. Çarpı 2 çarpı 4 bayağı bir hızlandıracak yani sizi. Bir yol görünüyor. 4 vakte kadar bir yolun başında birisiyle baş başa görüşmeniz var. İki ayrı yoldan gelip bir yol ağzında buluşmuşsunuz yani. Bir ortak nokta, ikinize de eşit mesafede bulunan bir ortak nokta belirlemişsiniz. İkiniz iki ayrı yönden gelip orada ortada buluşmuşsunuz ve baş başa konuşuyorsunuz. Üçüncü bir yol önünüzde uzanıyor orada konuştuğunuz yerde. Yani ya ikiniz de geldiğiniz yere geri döneceksiniz bu görüşmeden sonra ya da ikiniz beraber el ele artık üçüncü bir yol, yeni bir yol seçip ilerleyeceksiniz. Bana kalırsa yeni bir yola gireceksiniz. Burada baş başa güzel bir görüşmeniz var. Biraz daha öncesinde sıkıntılar yaşanmış bu kişiyle karşılıklı birbirinize bir takım sıkıntılar yaşatmışsınız ama burada artık yeniden o hani karşınızdaki üçüncü yol yeni bir ihtimal, yani yeniden deneme, yeniden bir araya gelme, başka bir yol mümkün, başka bir yolu beraberce yürümek mümkün. Eğer birimiz diğerinin çektiği tarafa gelmiyorsa yepyeni bir yol beraber inşa edebiliriz noktasında bence bu güzel bir araya geliş olacak. Evet, falımız bu kadar. Canlarım benim, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.